Bismillahirrahmanirrahim. Fütuhul Gayb'dan 8. Sohbet. Allah'a yaklaşmak. Bir hal üzerindeyken sen, daha aşağıdaki ya da daha yukarıdaki bir hali tercihe kalkışma. Eğer sultanın evinin kapısındaysan sakın kendi tercihin ile girme oraya. Seni cebren içeri almalarını bekle. Buradaki cebren içeri alınman ile kastımız, emrin şiddetli, kat'i ve tekrarlı bir emir olmasıdır. İçeri girme hususunda sırf izin verilmesiyle de iktifa etme. Çünkü sadece izin verilmesi sultan tarafından planlanan nahoş bir hile olabilir. İçeri girmen için iyice zorlanana kadar sabret ki içeriye yalnız zorlama ve sultanın lütfu ile girmiş olasın. Böylelikle sultan da seni yaptığından dolayı cezalandırmaz. Ceza sana ancak ve ancak şu hallerde arız olur. Tercihinin uğursuzluğu ve şerri, sabırsızlığın, içinde bulunduğun hale rıza göstermeyi terk etmen. Bu bahsedilen hali elde ettiğin vakit başını öne eğ, gözlerini kapat, edepli ol. Yüksek mertebelere doğru yol kat etmekten gayrı gaye gütmeksizin sana emredilen hizmet ve meşguliyetleri aksatmadan ifa et. Cenab-ı Hak şöyle buyurdular. Onlardan, yani kafirlerden bir sınıfa kendilerini fitneye düşürmemiz için verdiğimiz ve faydalandırdığımız bu dünya hayatına ait zinetlere ve debdebelere sakın iki gözünü dikme. Rabbinin rızkı hem daha hayırlı hem daha süreklidir. Bu ayeti celile Cenab-ı Hakk'ın Nebiyyül Muhtar sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine kendisine verilenlere rıza göstermesi ve içinde bulunduğu hali muhafaza etmesi hususunda bir ikazıdır. Bu ikaz ayetin şu kısmındadır. Rabbinin rızkı hem daha hayırlı hem daha süreklidir. Yani sana nübüvvet, ilim, kanaat, sabır, dinin velayeti ve dindeki sağlamlık namına lütfettiğimiz her ne var ise ağyarın sana verdiği diğer her şeyden daha hayırlıdır. Hayır namına ne var ise hali muhafaza edip ona rıza göstermekte ve o halin dışındaki her şeyden yüz çevirmektedir. Çünkü bu hal ya senin ya başkasının kısmetidir. Yahut hiçbir kimsenin kısmeti değildir de Allah onu bir fitne vesilesi olarak yaratmıştır. Eğer bahsedilen kısmet senin ise ve sen dilesen de dilemesen de sana ulaşmış ise onu talep hususunda senden bir edepsizlik hasıl olmasın. Çünkü böyle bir şey ne akıl ne de ilim tarafından hoş görülür. Eğer bahsedilen kısmet başkasının ise elde edemeyeceğin ve sana ulaşması imkansız olanın ardında koşup yorulma.
Eğer bahsedilen kısmet hiç kimsenin kısmeti değil ise o ancak bir fitnedir. Akıllı kimse kendisi için fitneye rıza gösterip onu güzel görüp onu kendisi için nasıl isteyebilir ki? Şurası kesin ki hayır ve selamet namına ne var ise hali muhafazadadır. O halde sen daha önce de anlattığımız gibi evin üst katındaki bir odaya çıkarıldığın, akabinde ise evin salonuna alındığın vakit halinin, gözünün ve edebinin muhafızı ol. Hatta bu hassasiyet sende iki kat daha fazla yer etsin. Çünkü sen artık sultana en yakın durumdasın. Tehlike ile burun burunasın. Bu halden daha yukarısını ya da aşağısını isteme. Orada sabit olup beka bulmayı da sakın temenni etme. İçinde bulunduğun müddetçe de o halin vasfını değiştirme. Senin bir tercihin elbette olmayacak. Çünkü bu hal nimetine nankörlüktür. Nankörlük ise sahibini hem dünyada hem ukbada perişan eder. Devamlı surette yukarıda bahsettiğimiz hususları tatbike çalış ki senden zail olmayacak bir makamda sükun buluncaya kadar terakki edesin. Bu takdirde onun beyanı ve delili ortaya çıkmış olan bir mevhibe olduğunu anlarsın. Sımsıkı yapış bu hakikate, kaybetme sakın. Haller evliyaya, makamlar abdallara mahsustur. Senin hidayetini temin ise Allah'a aittir.